Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Hepinizin kolaylıkla yapabileceği soğuk baklava tarifim için buradayım. Hiç vakit kaybetmeden yapım aşamalarına geçiyorum ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle şerbeti yaparak başlayacağım. Burada iki su bardağı kadar şekerim var. bir su bardağı da su ekleyeceğim içine. Borcamı göstermek istiyorum. Ölçüsü yirmi sekize on dokuz. E, isterseniz farklı kaplar kullanabilirsiniz. Ölçüyü de ona göre ayarlayabilirsiniz. Böyle dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Şerbet için şekeri ve suyu ocağa alıyorum. Daha sonra içine süt de ekleyeceğiz ama en başta yapmıyoruz onu. Öncelikle e, bu karışım güzelce eriyecek, kaynayacak. Şimdi bu karışımı ara sıra böyle karıştırarak kaynayana kadar bekleyeceğim. Ondan sonra tekrar buradayım. Şerbet kaynıyor, şeker de güzelce eridi. bir iki dakika böyle kaynaması için izin vereceğim. Ondan sonra ocaktan alacağım. En başta şerbeti yapalım ki güzelce soğusun. Burada bir paket baklavalık yufkam var. Hemen şöyle kullanacağım borcamı getiriyorum. Şimdi şu alt kenardan böyle borcamı uygun olarak dört tarafını da kesiyorum. Bu kullanmayacağım parçaları alıyorum. Bunları ziyan etmiyoruz tabii ki. Daha sonra börek yapar, onu da paylaşırım tarifini. Bu ortadan kestiğim parçayı da bir e, bezin arasında saklayacağım baklavamı yapana kadar ki kurumasın. Çok hızlı kuruyor çünkü. Bunu da vakumlayacağım. Siz de hava almayan bir e, e, poşetin içinde saklayabilirsiniz. Şerbetin altını kapattım artık. O soğumaya dursun. Soğuduktan sonra sütünü ilave ederiz. Burada yufkalarımla haşır neşir olayım şimdi. Şu kullanmayacaklarımı hemen vakumlayayım, kaldırayım. Bunlar baklavamı hazırlayana kadar şöyle bir bezin arasında kalsın. Bunu yapmayı ihmal etmeyin. Anında kuruyan bir yufka türü çünkü. Tereyağı ocağa aldım. E, eridikten sonra içine biraz da sıvı yağ ekleyeceğim ama onu şu an eklemiyorum. Tereyağını yakmadan güzelce eritiyoruz. Altını çok açmadım o yüzden. Çünkü fırında da pişecek. Eğer yakarsak güzel olmayacaktır. Yağ erir erimez ocağın altını kapattım. Şimdi üzerindeki köpüğü şöyle toplayacağım. Bir kaba aktaracağım. O köpüğü kullanmayacağım. Tereyağımın köpüğünü ayırdıktan sonra şöyle yarım çay bardağından çok az fazla sıvı yağ ekliyorum içine. Artık bu hazır. Şimdi yapmaya geçebilirim. Gerisi o kadar kolay ki hiç gözünüzde büyütmeye değmez. Öncelikle kullanacağım fırın kabını güzelce yağlıyorum. Hazırladığım yağ ile. Ve ilk yufkamı hemen koyuyorum borcamın içine. Çok hassas oluyor bu yufkalar. O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Çok çabuk kuruyor, çok çabuk yırtılıyor. Şöyle güzelce yerleştiriyorum. Hazırladığım yağlı karışımdan şöyle üzerine gezdiriyorum. Fırçayla her yerine sürüyorum.
Hemen hiç beklemeden ikinci yufkayı üzerine alıyorum. Aynı şekilde böyle birer kaşık yağ koyarak devam edeceğim. Toplam benim otuz dört otuz beş tane yufkam vardı. Onları on yedi on yedi ayırdım. on yedi alta koyacağım bu şekilde böyle her birini yağlaya yağlaya üst üste. Sonra arasına fıstık koy-, koyacağım ve diğer on yediyi de üzerine kapatacağım aynı şekilde. Hemen bu kata da biraz yağ koyup sürüyorum. Tamamını göstermeyeceğim video çok uzamasın diye. Sizin de kaç tane yufkanız varsa onu ikiye bölün. Yarısı böyle alta, ortaya fıstık, fındık, ceviz ne kullanacaksanız o. Üste tekrar yufkalar. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu arada arada böyle yırtık parçalar çıkabilir, yufkanız yırtılabilir. Dediğim gibi çok ince ve hassas. Hiç moralinizi bozmayın. Zaten onlar arada kalacak ve hiç fark edilmeyecek. Merak etmeyin. Siz düzgün düzgün koyup böyle yağlamaya devam edin. Tam orta kattayım şu an. E, yufkalarımın yarısını yağlayıp yağlayıp dizdim. Bu katı da yağladıktan sonra fıstığını koyacağım. Dediğim gibi siz isterseniz, e, ceviz, fındık gibi kuru yemişler de kullanabilirsiniz. Ben fıstıklı çok sevdiğim için. Şöyle bir kase fın-, fıstığım var. Onu güzelce serpiştiriyorum bu kata böyle. Bol bol. Şu anda bile çok güzel görünmüyor mu? Fıstığı döktükten sonra kalan katları da aynı şekilde hazırlayacağım. Böyle bir yufka bir tereyağı şeklinde. Şurada parçam vardı. Böyle böyle gideceğim. Bu arada üst kat bitmek üzere. Artık fırınımı açtım ben alt üst ayarda yüz yetmiş derecede. Siz de fırınınızı açmayı unutmayın. Önceden ısıtılmış fırına göndereceğiz çünkü. Ya bu baklavayı gerçekten çok seviyorum. Denediniz mi bilmiyorum daha önce. Ee, çok lezzetli ve yaz günlerinde de hiç içinizi baymayan bir tadı oluyor. Ve son kata geldim. Son kat yufkamı da hemen seriyorum. Şansıma yırtık çıktı sonuncu yufka. Sorun değil, şöyle yamalı bir şekilde koyacağım. Şöyle yağım da tam yetti bu arada. Son kez artık bir yağ sürüyorum ve ısıttığım fırına göndereceğim hemen. Şimdi dilimleyeceğim ama dilimlemeden önce şu kenardaki parçaları şöyle içeri sokuyorum. Böyle bir spatula gibi bir şeyle çok kolay oluyor. Artık geriye dilimlemek kaldı. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz boyutta dilimleyebilirsiniz. O kısmı tamamen size kalmış.
Ve artık ısıttığım yüz yetmiş derecedeki fırına gidebilir. Bu arada hazırladığım şerbet artık iyice soğudu. İçine sütü de ilave ediyorum şimdi. Karıştıracağım. Şerbetimi soğuk kullanacağım çünkü. Şerbetim bu şekilde hazır. Pişirme kısmında süresi, ayarı size kalmış artık. Çünkü mesela benimki orta raftaydı. Baktım ki üstü biraz fazla kızarmaya başladı. Altları daha beyaz. Bir alt rafa aldım. Şimdi yavaş yavaş pişiyor. Ara sıra bakıyorum ben de. E baklavamı artık alıyorum şöyle yanmadan. Altı da üzeri de nar gibi kızardı. Tam elli dakika tuttum ben fırında ama fırından fırına değişebileceği için lütfen gözünüz üstünde olsun. Altının kızarması da önemli. Üstünün piştiğini görünce ben altı daha beyaz olduğu için sadece alt ayarı açtım. Bir beş on dakikada öyle tuttum. Altı da üstü de güzelce kızardığında da aldım. Şimdi bir on dakika bu şekilde bekleyeceğiz. Biraz o ilk sıcaklığı çıkacak, soğuyacak ve şerbetle buluşacak. Tatlıyı fırından alalı bir beş altı dakika geçti. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak ama dediğim gibi ilk sıcaklığı geçti. Ve şimdi üzerine bolca şerbet gezdiriyorum. Hemen çekiyor zaten. Şerbeti güzelce gezdirdim ve şimdi birazcık dinlenmeye bırakacağım. Artık şerbetini güzelce çekecek, soğuyacak, ondan sonra süslenecek. Şimdi hemen süslersek üzerine serpeceğimiz malzemeler kararabilir, güzel durmayabilir. O yüzden iyice soğumasını bekliyoruz. Tatlımız güzelce soğudu. Şimdi üzerine biraz kakao, biraz da rendelenmiş, e, sütlü çikolata ekleyeceğim. Biraz da fıstıkla süslerim ve servise hazır hale getiririm. Şöyle bir süzgeç yardımıyla yapıyorum. Biraz çikolata rendesi ve en son üzerine bolca fıstık. Ve soğuk baklavamız hazır. Çok lezzetli oldu. Görüntüsü de o kadar güzel ki şimdi buzdolabında iyice soğuduktan sonra istediğiniz zaman servis edin, afiyetle yiyin. Denerseniz mutlaka fotoğraf bekliyorum sizden. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Unutmayın beni Instagram'da da Happyfoodss olarak bulabilir ve takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum.